Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sunuculara gidip bedwars oynayacağız. Bu kadar. Videoyu uzatmadan geçelim. Bayağıdır video atmıyorum, yani bayağıdır dediğim bayağı olmadı. Yani direkt bedwars oynuyoruz. Bedwars'ta da hiç gelişemedim ya ben. Tamam. Hemen gidelim. Tamam. Direkt yol yapacağım. Hala, hala yolumu aynı yapıyorum. Oradan birisi geldi, yine duydum. Sesi açık çünkü şu an. Arkamdan da hala geliyor. Patlattım yatakları. Ah be. Neyse. Sorun yok. O yellow'u da patlatmışlar. Ve zaten reddi iki kişi, onu da patlatacağım hemen ben. O da bir şey yapmıştır. Bedeni kapatmıştır, yatağını kapatmıştır. Oha, oha ne yapıyor? Ah be. Öldürürüz o takım arkadaşım. Yok, öldüremedi. Ama Purple'dan iki kişi öldü vallahi. Ben sıkıyorsam. <laughs> Ha, öldü. G G. Ez. E, Ez yazdım ama ez yazacaktım, tamam mı? Daha geçmiyorsunuz.
Evet, yeni mikrofon aldım. Şu an kulağınız patlamış olabilir ama ıh, gel buraya. Gel buraya. Gel. <laughs> Ya. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. O yine bize gidecek bu arada. Gel buraya. Gel buraya. Ya. <laughs> Sorun yok. Sorun yok. Red'e gideceğim şimdi. Onu inşallah alırım. Aa, ne oluyor? Ben tamam. Bendenmiş o. Ben ne dedim ya? Ben ne dedim? Ben ne ben, ben neyi neden dedim? Dedim. Şuradan taretleri öldüreceğiz. Taretleri öldürüyoruz. Taretleri öldürdük. Taretleri öldüremedik. O kim ya? Ha, tamam. Ben hemen bir tane kazma almak istiyorum. O ne yapıyor orada? T N T reynini bekleyecek bir orada. Orada böyle beş dakika orada beklemesi lazım. Hatta altı. Ne oluyor? Bir şey yapacağım. Bakın şurada bir dakika yazıyor. Evet, bir dakika yaz- yazıyor şu an. Orada bir dakika yazıyor. beş artı bir bilmiyorum. Şaka şaka. beş ay altı. Tamam. Hemen kendime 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 bir tane kazma alacağım. Kazma kazma kazma. Bir de zırh zırh zırh. O kadar alamıyordum. Aa, gel lan sıkıyorsa. Aha yol yapamadı. Gel buraya. Ahaha, seni öldüreceğiz. Nereye gidiyor adam? Ha ha. Aa, aa. Gelme gelme gelme. Bu kim bu kim? Sen bir kişisin, nasıl burada buraya gelmeyi cesaret ediyorsun? Böyle öldürürler. Purple hanımefendi. Purple hanımefendi. Gel şuraya gel. Hadi. Gel. Hadi. Hadi. Gel buraya. Hani benden korkmuyordun? Hani benden korkmuyordun? Hani benden korkmuyordun? Gel buraya. Ben canavarım. Hayır, canavara dönüşme dedim. Söyleyemiyorum ama. Neredesin? Aa! Aa! Ya git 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 lütfen git git git. Tamam. Ya tarih'i yenilemişler, tamam mı? Bak şimdi. Ya o ne oluyor ya? Neyse. You died. Ay, enemy upbringing money.
Sen hayırdır ya? Sen hayır. Ben kaçayım hemen. <laughs> Onu korkuttum bu arada sadece. Şimdi dedi öldürmeye gidiyoruz. Sansür orası, orası sansür. Sansür dedik oraya. Aa! Ben dedi gidersem ne olur? Ne olur? Ne olur acaba? Taretler sık. Bana sıkmayın. Ben hemen bir tane. Neydi o? Ondan alacağım. Fireball. Bütün hepsini çalıyoruz şöyle. kırk sekiz şeyi de çaldık. Hepsini çaldık. Tamam. Hiçbir şey yapmadım ben, tamam mı? Beni hiçbir şey hiçbir şey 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 yap. Ya burayı kapatarsam biz nasıl onun yararını yapacağız? Orayı kapatırsan oyundan çıkıyorum. Kapattı değil mi? Kapattı bence. Di kapattı değil mi? Kapattı. O kesinlikle kapattı orayı. Yo gitti. Efekt gitti. Efekti şu an alıyor muyuz? Almıyoruz değil mi? Bir çalışıyor bir çalışmıyor. Tamam. Ben blokla üstten gideceğim. beş dakika ben bekleyeceğim. Kesinlikle beklemeyeceğim bu arada. Evet hadi onu öldüreceğiz. Şu an mikrofonu vurdum. Ses geliyor mu bilmiyorum. Mikrofonu da bağladım mı bilmiyorum ki. Ah! Kaç kaç. Run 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 değil mi o? Tamam. T N T Rain'e şimdi burada bakacağım. A P K yeri yapayım kendime. Siz burayı hızlandırılmış görmeyeceksiniz bu arada, tamam mı? Burada beş dakikamız gidecek. Geliyor adam ya. Aa, bu fırsat tam bu, bu, bu. Hmm. Gelme ya. Aa, ne oldu? <laughs> Onu sinirlendirdim. Onun bu kadar bloğu olması gerek gerekmiyor değil mi? Sınıra çıktım. Ya of. Kendime kullandım onu. Mikrofonu kapatacağım. Tamam açtım. Tamam artık Sword of Swiftness'i aktifleştirdiler. Hemen oraya geçeceğiz.
Şöyle buradan da buraya atladık. Şöyle şöyle. Ne yapıyorsun sen ya? Vurma vurma bana, vurma bana, vurma vurma. Dur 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 dur. Sandığı açırdı bana. Of be. Kandıramadım o adamı. Ha ha ha. Ya of, adam da arkamdaymış zaten. Ha dur. Tamam. Hadi artık onları öldürmem gerek. Yani patlatmam gerek. Bu Ludwig ne yapıyor? Sadece büyü mü basıyor? Şu taretlerden birini indirmem lazım. Yoksa hiç giremeyeceğim normal düzgün bir şekilde. Tamam tamam. Dur bir ya, dur, seni öldürmeyeceğim ben ya. Tuntka Games kim? Bu mu? Bu mu? Evet buymuş. Bunu öldüreceğim. Yeter artık. O kasılırken ben onların base'ine dikkatli bir şekilde gireceğim. Ama dikkatli bir şekilde. Tamam. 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 Şu balığı da alalım, ne olur ne olmaz. Tamam, ona şu an mesaj gitti. Ha ha ha. Belleri gitti. Arbeleti var. Boşu boşuna arbelet almış. Onu öldüreceğim ben. Tuzak kuracağım. Tuzak kuracağım. Tuzak kuracağım. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Beş tane. Buna lazım. Bak lütfen beni arkadaş ekle. Bu ya. Bu yani sadece. Sadece bu. Sadece bunu yapman gerekiyor arama yerine. Lütfen şunu yap. Tamam, hemen bir tane. iki tane. Zaten bir kişi kalırlarsa onu da yeneriz. Değil mi herhalde? Ben onları bir kişi yenemiyorsam ha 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 hani ölmeyecektin. Ha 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 a a a a a a a. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? G G G G red G G red G G red G G red.
Warden Kilit de onu öldürdü. Warden Kilit. Neredesin? Bezde mi? Değil. Yapamadım da bu arada. Nerede bunlar? Orada mı? Orada olursa çok fena olur. Ya neredeler bunlar? Burada mı? Burada Ludwig mi var? Evet, Ludwig var burada. Bak. Nerede bunlar? Kaçmış galiba. Bizden korkuyor. Aa, hiç taretleri falan. Ah. Gel sıkıyorsa. Ne? Ne? Hayır. Ne? Yes. Yes. G G. G G. Bak. Videomuz bu kadar. Ya işte. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Oyun dondu. Görüşürüz.